Asgari ücret yok ama sadece asgari. Dolayısıyla maalesef enflasyonu yaratanlar, enflasyonu yaratmayanlara enflasyonun bedelini ödetiyorlar. Bu çok dramatik bir tablo. Ülkede bu kadar ciddi bir açlık problemi varken, insanlar açlık sınırının altında yaşamlar sürdürmek zorundayken, siz enflasyonla mücadele ediyoruz diyerek onları daha da dramatik koşulların içine sürükleyemezsiniz. Buna hakkınız yok. O zamanın BDDK, Merkez Bankası Başkanı şu an BDDK Başkanı. Bedel ödemediği gibi çok güzel konumunu koruyor. Işıltılı Bakan ceylan derisi koltuklarda milletvekili maaşı alıyor. Ama enflasyonla mücadele edeceğiz diye ücretli kesimin tamamını bu zorlu koşulların altında ezilmek zorunda bırakıyorlar. Çok tane tane anlatmaya çalışıyorum. Hakikaten sinirliyim. Neden sinirliyim? Çünkü bu bir zulüm. Bunun başka bir adı yok. Yani insanlar zaten sabit gelirli bu ücretli kesim, ülkenin çoğunluğunu oluşturan, yoksulluk sınırı altında yaşayan, büyük kısmı açlık sınırı altında yaşayan kesim enflasyon yaratmıyor. Enflasyonu yaratan kesim lüks tüketim yapan ve cebinde parası olan kesim. Siz kamuda harcamaya devam edeceksiniz. Vergilerle enflasyon yaratmaya devam edeceksiniz. Yönetilen, yönlendirilen ücretlerinizle enflasyon yaratmaya devam edeceksiniz. Yeniden değerleme oranınız %44 olacak. Ama asgari ücretliye gelip %30 vereceksiniz. Bu skandal. Kabul edilebilir bir şey değildir. Yani insanların nasıl kaderine terk edildiğini çok açık, çok net, çok somut bir göstergesidir. Gerçekten de vicdanları sızlatan bir durum. İnsanların karnı açken enflasyonla mücadele ediyorum diyerek sadece sermaye grubunu önceleyen, sadece bir şekilde çarklar dönsün, yürüsün diye bir politika ortaya konması kabul edilebilir değildir. İşin insani ve vicdani boyutu kesinlikle ve kesinlikle göz ardı edilmiştir. Birileri lüks tüketti, birileri lüks harcadı, birileri lüks yaşamlara sahip oldu. Bu nas politikasıyla, ucuz kredilerle, ondan sonra o piyasalarda KKM ile şunla bunla zenginine zenginlik kattı. Bunlar olurken bu ücretli kesim yoksullaştı. Şimdi birileri bu yanlış politikaların kaymağını yerken, yemeye devam ederken acı çekenler daha da acı bir reçeteyle karşı karşıya bırakılıyorlar. Bunun açıklaması budur. Yani bu bir asgari ücret değil. Bu sadece asgari. Bu sadece asgari ücret kısmı yok. Onu söyleyebiliriz.
Yok.
Dalga geçer gibi oldu biraz. Şimdi tabii biz çeşitli opsiyonel durumları da değerlendirelim diyorum. Fayda var bunda. Özellikle siyasi açıdan ne anlam ifade ediyor bu rakam? Bir düşünülen senaryoda daha önce geçmişte yaşadığımız üzere Erdoğan'ın yarın çıkıp ya bu da çok az oldu, asgari ücretle geçinen vatandaşa yazık, gelin bunu işte atıyorum %30'a 39'a çıkaralım gibi bir söylem geliştirir mi ve bir seçim yatırımı yapar mı bunu hocam? Böyle bir ihtimal var mı?
Ben bunun şu anda olacağını tahmin etmiyorum. Bu bir ön alma. Bakın faiz indirimine alan açmak için yaptılar bunu. Şimdi piyasanın beklentisi yükselmişti biraz insanların. Şu an borsadaki VİOP akşam seansında coşuyor orası. Sabah satışlar varken, birkaç gündür satışlar varken bu taraf, hatta şu anda da canlı bakalım. Nerede? 10.762'lere kadar geldi. Peki gün içinde neyi görmüştü? 10.469'u görmüştü. Yani 300 puanlık bir endiple şu anki geldiği yer arasında fark var. Bu önemli. Neden? Çünkü piyasa faiz indirimi için alan açıldığını düşünüyor şu anda. Yani asgari ücret eğer beklentiden üst yukarıda gelseydi, yani bunun üzerinde gelseydi enflasyonist bir etki, Merkez Bankası'nın alanı sınırlayıcı bir etki doğuracağı için burada faiz indirimi yapılamayabilir korkusu oluşabilirdi. Piyasanın verdiği tepkiden biz bunu anlıyoruz şu anda. Dolayısıyla şu an gördüğümüz şey, Merkez Bankası da muhtemelen faiz indirecek Perşembe günü ve bununla birlikte asıl sıkıntı şu: 2025 yılı 2024 yılını mumla aratacak. Tüm ücretli kesim enflasyonun altında ezilmeye devam edecek. Enflasyonla mücadele edilmiyor, vatandaşla mücadele ediliyor. Bir mücadele varsa ortada, vatandaşa karşı bir mücadele var. Alım gücünün düşmesiyle alakalı, yoksullaşmasıyla alakalı, açlık sınırının altında yaşamasıyla alakalı bir mücadele bu. Mehmet Şimşek çıkıp bugün şaka gibi bir açıklama yaptı. Ya bir sürü açıklama yaptı da dedi ki zengin ülkeler sınır arasına gireceğiz dedi bir iki yıl içerisinde.
Hakikaten şaka gibiydi ben de. Evet.
Ya zaten belli bir kesim zengin ülkelerdeki zengin insanlardan daha zengin yaşıyor bu ülkede. Onlar daha da zenginleşecek. Bunu anlıyoruz burada. Ama fıkra gibi. Yani Mehmet Şimşek yani Norveç'te mi yaşıyor? Finlandiya'da mı yaşıyor? Nerede yaşıyor çok merak ediyorum. Yani ülkenin bu durumunda hala zengin ülkeler ligine gireceğiz diyebiliyor bir Hazine ve Maliye Bakanı. Ve ben bugün bir tavsiyede bulundum mesela. Dedim ki Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın adı değişsin. Vergi Bakanlığı olsun adı. Yani vergi almaktan başka bir şey yapmıyor kendisi.
Doğru.
Yani bunun için ekonomist olmaya, uluslararası çapta bir finansçı olmaya gerek yok.
Demişler ki biz harcamaya devam edeceğiz. Para da lazım. Kim var? Vatandaş Bank var. Git oradan vergi al. Bu mu yani? Hala diyor ki kendisi yapısal reform yapacağız. Hala diyor ki işte maliye politikasının desteğini göreceğiz. Gelirler politikasının desteğini göreceğiz ve enflasyonda kalıcı bir düşüş sağlayacağız. 2025'te göreceksiniz diyor. Bakın hala yapacağız diyor. 2023'te burada değil miydi Mehmet Şimşek? 2024'te burada değil miydi? Yapamadın bir şey. Şimdi 2025'i vaat ediyorsun. Yapamayacağını hepimiz adımız gibi biliyoruz. Hepimiz adımız gibi biliyoruz. O zaman yani gerçekçi olun bari. Deyin ki kardeşim cebinizdeki son kuruşa kadar alacağız. Cebinizdeki son kuruşa kadar alacağız. Çünkü biz harcamaya devam ediyoruz. Biz oradan kısmayacağız. Sizden alacağız. Bunu deseniz açık açık. Ya zaten yapıyorsunuz. Bari kandırmayın. Yani enflasyon düşecek. Diyor ki 20 puan düştü diyor. İşte yılbaşına göre 65'ten 45'e 45-46'ya geldi. Bu az bir düşüş değil diyor. Sayın Mehmet Şimşek baz etkisiyle düştü. Siz bir başarı elde etmediniz. 38'de aldınız, 45-46'ya düştü diye zafer çığlıkları atıyorsunuz. Kusura bakmayın ya. Bu kadar da olmaz. Ne getirdiniz ya Mehmet Şimşek olarak bu ülkeye şu çalıştığınız süre içerisinde ne katkı sağladınız? Hiçbir katkı sağlamadınız. Tam tersine bütün bedeli vatandaşa ödettiniz. Tam tersine halkı yoksullaştırmaya devam ettiniz. Tam tersine açlık sınırının altında olmayanları da açlık sınırının altına ittiniz. Beyaz yakanın neredeyse tamamını da yoksulluk sınırının altına ittiniz. Bu mu sizin başarınız? Vallahi başardınız. Tebrikler. Alkışlıyorum sizi. Bunu başarmak maharet ister. Bakın bunu başarmak büyük bir maharet ister. Çok mahirsiniz yoksullaştırma konusunda. Ya biraz sinirlendim. Bu yayına böyle çıktım. Kusura bakmayın ama ya bu kadar da olmaz.
Yo, yo.
Ya bir halkın üstüne bu kadar yüklenilmez. Ya nefes aldığı için vergi alacaksınız ya. Vergiyi vatandaştan al. Vatandaşın ücretine göz dik. Enflasyonu talep yaratıyor de. Talebi kim yaratıyor? Asgari ücretli mi? 3 kilo pirzola yiyordu, 5 kilo mu yiyor asgari ücretli? Emekli 5 yıldızlı otele gidiyordu. Şimdi bir kere yılda da şimdi 3 kere mi gidiyor? Kim yaratıyor bu enflasyonu? Emekli mi gidiyor sıfır araç alıyor? Emekli mi gidiyor? Asgari ücretli mi gidip bu tapularda kuyruklar oluşturup ev alıyor? Kim yapıyor bunları ya? Bu insanlar mı yapıyor ki siz gidip bu insanların üzerinden enflasyonla mücadele tanımlıyorsunuz? Enflasyonla mücadelenin tanımı yanlış bu ülkede.
Doğru.
Yanlış. Çerçevesi yanlış. Çok net. İllüzyon. Hedef saptırma var. Bir kere zaten doğru veri yok. Doğru veri yoksa doğru politika yok. Ama ne yapıyorsunuz? Yanlışlarınızı örtbas etmek için diyorsunuz ki efendim talep var, soğutacağız vesaire. Ya kimin talebi var? Adam ekmek bulamıyor. Adam evine ekmek gibi ekmek götüremiyor. Kirasını ödeyemiyor. Çocuğun cebine toz parası koyamıyor. Siz KDV'yi alıyorsunuz, ÖTV'yi alıyorsunuz. Maaşından çat diye stopajı yapıyorsunuz.
Ve sonra diyorsunuz ki sen çok da ücret alıyorsun. Şimdi sadece asgari ücretli için konuşmuyorum. Beyaz yaka da var bu işin veya asgari ücretten fazla alanlar da var. Ya bu tablo kabul edilebilir bir tablo değil. Bu tablo sürdürülebilir bir tablo da değil. Bu gitmez. Bakın 2025 yılında çok dramatik bir alım gücü düşüşü olacak. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en dramatik alım gücü düşüşünü yaşayacak bu ülke. Maalesef. Başarılı dedikleri politikanın sonunda gelinen nokta bu. Ben niye boşuna mı söylüyorum 2 yıldır devam filmi çekiyor Mehmet Şimşek diye. Nebati döneminin devam filmi. Ne demek istiyorum burada bunu söylerken? Kardeşim onlar kuru daha aşağıda baskılıyordu. Siz yukarıda baskılıyorsunuz. Değerli TL inadınızla her şeyi pahalı hale getirdiniz. Beklentileri bozdunuz. TÜİK verisi doğru değil. Faizi de siz doğru vermiyorsunuz. Geçici olarak sırf kurda baskı var diye TL fark ediyor yerli. Geçici olarak. Carry trade için gelenler var. Dünyanın en fazla dolar faizini veriyorsunuz. Ondan sonra başarılı olduk diyorsunuz. Rezervlerimiz toparlandı. Hepsi geçici. Hepsi geçici. Bunu da bütün ekonomistler söylemek zorunda. Geçici bu göstergelerin hepsi. İllüzyon. Çok net. Çok net yani. Ama halkın da belli bir kesiminin de artık bir şeyleri görmesi lazım ya. Yani havyar yiyeni alkışlama kardeşim. Ekmek yiyemiyorsun. Havyar yiyeni alkışlama, ekmek yiyemiyorsun.
Evet.
Yalıda oturanı alkışlama.
Aslında mesele biraz orada hocam. Mesele biraz orada.
Yalıda oturanı alkışlama. Gecekondunun kirasını ödeyemiyorsun. Yalıda oturanı alkışlama. Ben de insan onuruna yaraşır şekilde yaşamak istiyorum demek zorundasın. Halk olarak. Bunu demiyorsan yoksullaşma mahkumsun. Ve bunu yaşıyoruz biz şu anda. Maalesef.
Evet. Hocam gerçekten akıl alır gibi değil. Şimdi konuyla ilgili bir soru da geldi. Asgari ücret açıklandı. Emre Bey, bu açıklanan asgari ücretten sonra enflasyon bıçak gibi kesilir mi? Yeni yıl ortasında %20 enflasyon hayal değil.
İnanılmaz. Uçacağız.
22 bin lirayla ne çıkıyor peki?
Uçacağız. Enflasyon bıçak gibi kesilecek. Artık hani yani siz mesela asgari ücretli arkadaşlar mesela işte ayda bir demeyelim de her hafta dışarıda çoluk çocuk aile lüks restoranda yemek yiyordu. Şimdi tabii o her hafta olmayacak. 2 haftada bir olacak. Asgari ücretli 2 haftada bir bunu yapabilecek. İşte haftada 5 kilo pirzola yiyordunuz. Artık 3 kilo yersiniz. Tabii ki enflasyonu düşürecek bu da. İşte emekli artık biraz da dünya turu yapmayı versin. Veya ne bileyim sürekli yok Kapadokya'ya gidelim, yok Karadeniz turu yapalım, yok işte Güneydoğu turu yapalım falan. Gezmeyin. Emekliler de az gezer. Böylelikle o da enflasyon düşürür. İşte beyaz yaka ücretli kesim de sürekli bir gezme, tozma, yeme, içme derdindeydi. Onlar da yapmazlar. Böylelikle enflasyon kesilir.
Zaten mağdurdu ülkenin iş dünyası. Zaten mağdurdu o yalılarda oturanlar. Şimdi onlar taşın altına elini sokmuştu enflasyonu düşürmek için. Sıra sizde ey asgari ücretli, ey sahip tüm sabit gelirli, ey emekli. Sıra sizde. Hep siz mi yiyeceksiniz? Biraz da siz fedakarlık yapın. Emre Bey internetiniz çok kötü diyor arkadaşlar. Dur bakayım bir Wi-Fi'yi kapatayım kendi.
Evet, mozaiklenme oluyor hocam. Ben de ona bakıyorum ama
Bir saniye. Şöyle.
tamamen dondunuz.
Şimdi belki daha iyidir. Bilmiyorum.
Biraz daha iyisiniz. Evet hocam, daha iyisiniz. Evet, oldukça. Hocam şimdi Mehmet Şimşek'in açıklamaları hakikaten akıl alır gibi değil. Yani sadece zenginlik sınıfı işte ülkelerle aynıyız bilmem ne falan, onun dışında yani akıl almaz şeyler söyledi. Enflasyonla ilgili de söyledikleri hakikaten kabul edilebilir gibi değil. Sanki bu enflasyonun bu hale gelmesine sebep siz, biz, muhalefet gibi başka unsurlar. Türkiye'de ciddi bir enflasyon, hayat pahalılığı sorunu var dedi ve dezenflasyon başladı dedi.
Evet.
Bunun için ne diyorsunuz? Yani bu enflasyonun sebebi bu halk mı, bu muhalefet mi, siz misiniz, biz, kim?
Şimdi bir kere ben bir müjde vereyim. Arkadaşlar artık enflasyon sorununu ve hayat pahalılığı sorununu bilen yeni bir bakanımız var. 2023-2024 yıllarında görev yapan bakanımız enflasyondan pek haberdar değildi. Şimdiki yeni bakanımız enflasyonun varlığını kabul etti. En azından bundan sonra bu mücadele olacaktır diye tahmin ediyorum. Eski Mehmet Şimşek, yeni Mehmet Şimşek diye herhalde tanımlama yapabiliriz. Herhalde kendisi Norveç'ten falan bahsediyor. Bizde enflasyon olmaz. Lale Hanım, yani enflasyon ne enflasyon? Yani şaşırdık. Biz gayet rahat yaşıyoruz. Enflasyonla ilgili bir problemimiz yok.
Yok.
Buradan da Norveçlere sesleniyorum. Ey Norveçliler, kendinize gelin. Sizin enflasyonunuzu bize yansıtamazsınız. Yani trajikomik bir olay. Yani dalga geçebiliriz ancak. Çünkü kendisi dalga geçiyor. Yani artık hani şu zengin ülkeler ligine gireceğiz diyor ya. Yani biraz artık mizah kısmını aşmamız lazım. Mehmet Şimşek ciddi mizah yapıyor. Ve ciddiyete bence dönmek gerekiyor. Ciddi konuşmak gerekiyor. Enflasyon tanımı doğru değil, veriler doğru değil. İnsanların güvenini tesis edemiyorsunuz. Yabancı yatırımcıyı çekemiyorsunuz. Zaten çekme ihtimaliniz bu şartlarda yok. Kur seviyesine bir güven yok. Yani sıkı para politikası uyguluyoruz diyorsunuz. İşte 1,5 senedir enflasyon yapışkan ve kalıcı düşmüyor. Belli kalemlerde belli bazı hani artış hızında azalış, düşüşler olsa bile.
Beklentiler zaten bozuk. Dolayısıyla artık bir gerçeklerle yüzleşin diyeceğim ama yüzleşilmeyecek. Sebebi şu. O zaman komple hata yaptıklarının görüldüğü ortaya çıkar. Bunu kabul etmiş olurlar. Ve bu kadar bedel niye ödettiniz denir. Dolayısıyla bizim sistemimiz zaten kronik enflasyon yaratan bir sistem. Bu sistem değişmediği sürece hep iddia ediyorum. Yani Türkiye'de enflasyon problemi çözülmez. Türkiye bazen sıcak para gelir. İşte geçici bir bahar havası yaratılır. Şimdi KOBİ'lerle alakalı çalışmalar yapıyorlar. Biraz kredi kanallarına daha rahat ulaşım için esnetme çalışmaları. BDDK'nın risk ağırlıklarıyla alakalı çalışmaları vardı. Bankaları rahatlatacak, daha kolay insanların ve reel sektörün finansman erişimini sağlayacak adımlar atılıyor. Bununla birlikte faiz indirimi de başlayacak. Bu bir illüzyon yaratmaya devam edebilir. Çünkü akabinde kur seviyesiyle alakalı bir ayarlama yapıldıktan sonra 2025'te sıcak para da gelecek bu ülkeye. Dolayısıyla diyecekler ki bakın yatırımcı da çektik. Her şey de iyi gidiyor. Belki de bir seçim atmosferinin önü açılacak. Bugün bu isyan durumu var ya, emekli asgari ücretli. O zaman belki daha ciddi başka unsurlar görme durumumuz olabilir. Belki o dönemde asgari ücretle alakalı yeniden bir güncelleme yapılır. Dolayısıyla şu an yaşadığımız tabloda tamamen hedef dışında, yani hedefi başka yönde gösterip enflasyonla değil de maalesef daha çok halkla mücadele eden bir yapının içerisindeyiz ve burada bir çözüm olmayacak. Yani olmayacağı da çok açık. Mehmet Şimşek'in açıklamalarının da zaten bizim nezdimizde çok inandırıcılığı yoktu. Sadece ikna etmeye çalışıyordu halkı ve yatırımcıların belli bir kısmını.
Evet.
Artık onun da cümlelerinde bir sinir seziyorum. Yani sinirlenme, bir öfkeyi kontrol edememe durumu seziyorum. İnandıramadığını farkına varmaya başladı. Bakın bu ilginç bir şey. İnandıramadığının farkına varmaya başladı. Önümüzdeki yıl çok ilginç şeylere gebe. Hem ekonomik açıdan hem de yönetimsel açıdan çok değişik olaylarla karşılaşabiliriz. Bu da gözlerden kaçmamalı. Mehmet Şimşek coşkulu gelmişti, gürültülü gidebilir.
Şimdi Mehmet Şimşek giderse ne olur? Ondan önce hocam soru ve yorumlar var. Gene araya sokayım onları. Bir kere bu duruma gelmemize sebep özellikle verilen oylar emekli ve işte mesela işçi kesimi deniyor. Az önce öyle bir yorum vardı. Rıfat Ubezoğlu bu vurdum duymazlığın karşılığı bence %20.000 olmalı. Ya yüzde değil de 20.000 olmalı. Bu tepkisizlikten dolayı 2100 lira ödül vermişler diyor. Sibel Hanım diyor ki
Tabii burada haklı bir isyan var yani. Şimdi tabii bu değerli dostumuz söylemiş bunu.
evet.
Ama tabii kurunun yanında yaş da yanıyor. Yani herkes de bu koşullardan mutlu değil.
Bu ülkedeki herkes de işte gidip iktidarın yanlış politikalarını alkışlamıyor. Yani toptancı bir bakış açısı, evet biz de kızıyoruz. Haklısınız bu arada. Size hani kızmıyor değil, destek vermiyor değilim, anlamıyor da değilim. Ama sonuç itibariyle ne olursa olsun bu tüm toplumun yaşam koşullarını etkileyen yanlışlar silsilesinin devam ettiği anlamına gelir. Sıkıntı burada. Ve tekrar altını çizeyim şurada. Eğer bir ülkede temel problem açlıksa, temel problem barınmaysa, siz enflasyonla mücadele ediyorum diye bu kesimleri daha da dramatik sonuçların içine sokamazsınız. Buna hakkınız yok. Sizin göreviniz ülkedeki insanların koşullarını daha da iyileştirmek. Ve 23 yıllık iktidarın sonunda biz bu tabloyu yaşıyoruz. Yani dün başka bir iktidar vardı da siz düzeltmek için gelmediniz. Bir acı reçete uygulamıyorsunuz.
Evet.
Reçete varsa ortada, acı, tatlı, geçmişten bugüne hepsi sizin reçeteniz. Başkası uygulamadı. 23 yıllık tek başına iktidar reçetesi. Koalisyon yok. Hani koalisyonlar dönemi eleştiriliyordu ya. Yahu tek başına iktidar. Büyüdük diyorsunuz. Büyümeden halkın aldığı pay yok. Gelirimiz arttı diyorsunuz. Gelirden halkın aldığı pay yok. Vergilendirmede adalet diyorsunuz. Adaletsizliğin dibine kadar vatandaşın yaşadığı bir ortamın içindeyiz. Yani güçlendik, büyüdük, şu oldu, bu oldu diyorsunuz. Konut sahipliği azalıyor. Senin vatandaşının bugün mülk edinebilme umudu bile yok ya. Bırakın hani ihtimaller falan, umudu bile yok. Araba alabilme umudu yok. Bu ülkenin gençleri üniversiteye gidiyor. Üniversiteden mezun olursam bir tanıdığım yoksa işe giremem diyor. İşe girsem kendime bir gelecek kuracak gelirim olmaz diyor. Güvenmiyor ülkesine yani. Şimdi umutları kıran bir ekonomik model, bir siyasi model ve burada da ısrar var. Başarılıyız diyor. Bakın, çözmesini beklediğimiz insanların sorunu bir sorun olduğunu kabul etmesi gerekir.
Doğru.
Biz iyi yönettik. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diyor. Eyvah diyoruz biz de. Ama onlar onu söylüyorlar. Ve inanan da bir kitle var maalesef. Çok net bir tablo var. Bu manada bir umut ışığı olabilecek açıklamalar yapmak isterim. Ama hatada ısrar edildiğini gördüğüm için bunu söyleyemiyorum maalesef. Böyle bir tablomuz var.